Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Şimdi bu videoda başta bağımsız olaylarla başlayacağız. Sonra koşullu olasılık var. Koşullu olasılık hocam e, videosu çekecek misiniz diye çok soran var. Arkadaşlar koşullu olasılık çok basit bir şey. E, bu videodaki sadece soruların çözümlerini izleyenler koşullu olasılığı anlayabilecekler. E, hiç merak etmeyin. Şimdi hadi başlayalım. Şimdi önce bağımsız olay dedik. Şimdi bağımsız olayla en başlangıçtaki videolarımızda da şunu anlattık. Bağımsız olay vardı, bir de ayrık olay vardı. Bağımsız olayla ayrık olayın nasıl bir farkı vardı? Öncelikle bunları bir söyleyelim, hatırlayalım. Şimdi bir kere ayrık olay dediğimiz şudur. Aynı olayın içerisinde mesela ne atıyorsun? Zar atıyorsun. Zar attığın zaman ne geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte zarın mesela e, çift gelme olayıyla çift gelme olasılığı nedir? üç bölü altıdır. Tek gelme olasılığı da üç bölü altıdır. Bak ortak hiçbir elemanları var mı? Yok. İşte bu olaylara ayrık olay diyoruz. Aynı olayın alt olaylarında. Ama bağımsız olay dediğimiz olaylar para atma deneyiyle zar atma deneyi. Yani iki farklı olay olacak bağımsız olaylar. Bağımsız olayların kesişimleri vardır ve bağımsız olayların kesişimlerini bulurken iki olayın olma olasılıklarını ne yaparız? Çarparız. A kesişimlerinde A kesişim B ama ayrık olayların kesişim kümesi nedir? Boş kümedir diyoruz. Tamam mı? Hadi şimdi başlayalım sorularımıza. Şimdi birinci sorumuzda ne diyor? Bir zar ve bir madeni para düz bir zemine atıyor. Nasıl olaylar bunlar? Bağımsız olaylar. Zarın asal sayı V, V diyorsa kesişimdir. Paranın tura gelme olasılığı bir bölü dörttür. Şimdi zarın asal sayı. Asal sayı ne var zarda? iki var, üç var, beş var. Zarın asal sayı gelme olasılığını biliyorum o zaman. üç durum üç bölü altı çarpı paranın tura gelmesi e, bir bölü iki. O bir bölü iki, öbürü de bir bölü iki çarptım bir bölü dört yaptı. O zaman birincisi doğru oldu. Tamam mı? Şimdi hemen diyelim ki zarın çift veya paranın yazı, bak veya diyorsa birleşim işlemiydi. Ne yapacağım? Zarın çift, şöyle P çift veya paranın yazı gelme olasılığı. Şimdi çift gelme olasılığı nedir? üç bölü altıdır. Yazı gelme olasılığı bir bölü iki. Buradan kesişimi çıkaracaktım. Kesişimi ne? Çift ve yazı gelmesi. Çift gelmesi üç bölü altı. Yazı gelmesi bir bölü iki. bir bölü iki, bir bölü iki çarptım bir bölü dört. Yani bundan bunu çıkaracağız. Şimdi bunların paydalarını eşitleyelim. Kaçta paydalarını eşitleyelim? on ikide. iki ile çarp burayı. Burayı altı ile çarp. Burayı üç ile çarp.
Ne geldi? altı. altı da buradan on iki. on ikinin üçü gitti dokuz. dokuz bölü on iki yaptı. üç ile sadeleştirirsem sorumun cevabı üç bölü dört oldu. Bu da doğru. Zarın iki ve paranın, zarın iki ve paranın yazı gelmesi. Şimdi zarın yazı gelme olasılığı ne? Şey, zarın iki gelme olasılığı ne? bir bölü iki. Tamam mı? Çarpı ve diyor paranın yazı gelme olasılığı. Paranın yazı gelme olasılığı ne? O da bir bölü iki. bir bölü iki çarpı bir bölü iki. bir bölü dört. Bu bir bölü altı demiş. Bu yanlış. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Şimdi ikinci sorumuz. İki bağımsız olay demiş. Bağımsız olaylarda A birleşim B'yi soruyorsa A birleşim B'yi soruyor bize bak. A birleşim B'nin formülünü biliyoruz değil mi? Öğrendik artık. Nedir? P A artı P B eksi P A kesişim B. Şimdi bağımsız olayların kesişimini bulmayı da biliyoruz. Bağımsız olayların kesişimi olayların olma olasılıklarının neyine eşittir? Çarpımına. P A çarpı P B'dir. P A'mız üç bölü dört. P B'miz yedi bölü sekiz. Çarptım. Sadeleştirmemiz var mı? Yok. yirmi bir bölü otuz iki yaptım. Şimdi o zaman çözelim hadi. P A paydalarını eşitleyerek yazalım. Bununki otuz iki, bunu da otuz iki olacak şekilde sekiz ile genişletelim. yirmi dört bölü otuz iki. Tamam mı? yirmi dört bölü otuz iki. Bunu otuz iki olacak şekilde dört ile genişletelim. yirmi sekiz bölü otuz iki artı yirmi sekiz bölü otuz iki eksi yirmi bir bölü otuz iki çıkaracağız. Tamam, şu yirmi dördün yirmi biri giderse üç kalır. Buradan yirmi sekizde üçü topladık otuz bir. Sorumuzun cevabı otuz bir bölü otuz ikiye eşit oldu. İkinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, üç. Diyor ki aynı sınava giren Melike, Fatma ve Nuri'nin sınavı kazanma olasılıklarını vermiş. Şimdi onların sınavı kazanma olasılıkları nasıl şeylerdir? Bağımsız olaylardır. Birbirlerinden ne yapmazlar? Etkilenmezler. Sınavı kazanma olasılıkları birbirinden bağımsız olduğuna göre Nuri'nin kazanamayıp diğerlerinin kazanma. Bak, Nuri kazanamayacak. Diğerleri Melike ve Fatma kazanacak. Şimdi Nuri'nin kazanma olasılığı dört bölü yedi ise kazanamama olasılığını bulmak için birden çıkarıyorduk. üç bölü yedidir. Çarpı diğerleri kazansın diyor. İşte Melike'ninki bir bölü üç. İşte Fatma'nınki kaç? üç bölü beş. Gerisi işlem. Şunlar götürdü. Yukarıda üç var. Aşağıda otuz beş var. Sorumuzun cevabı üç bölü otuz beş oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Hadi dört.
Diyor ki Adem'in sol cebinde dört beyaz beş kırmızı, sağ cebinde üç beyaz dört kırmızı bilye vardır. Tamam. Adem sol cebinden rastgele bir bilye çekip sağ cebine attıktan sonra sağ cebinden çekeceği bilyenin kırmızı renkte olma olasılığı nedir? Şimdi bak sol cebi. Sol cebinde dört tane beyaz, beş tane kırmızı var. Şimdi sağ cebinde üç beyaz, dört kırmızı var. Şimdi ne yapıyor? Ee, buradaki sol cebinden rastgele bir bilye alıyor. Tamam mı? Ondan sonra diğerini atıyor. O zaman şimdi acaba sol cebinden ne aldı onu düşüneceksin. Sol cebinden birinci durum soldan şöyle diyelim, şurada yapayım hadi. Birinci durum sol cebinden beyaz alsın. Tamam mı? Sol cebinden beyaz aldı. Nedir olasılığı? dört bölü dokuz. Şimdi sonra bu beyazı gitti buraya attı. O zaman buradaki beyaz sayısı dörde yükseldi. Şimdi ne istiyordu bizden? Sağ cebine attıktan sonra sağ cebinden çekeceği bilyenin kırmızı. Yani sağdan kırmızı çek diyor. Şimdi bunu atınca dört oldu. dördü kırmızı. Toplam sekiz tane oldu. İlk durum bu. Şimdi ikinci durum soldan kırmızı alsın. Artı diyorum. Soldan kırmızı alma olasılığı beş bölü dokuz. beş bölü dokuz. Tamam mı? Şimdi bu kırmızıyı buraya attı. Şimdi ne oldu? Kırmızı sayısı arttı. Kırmızı çekmek istiyor toplam beş. Şimdi toplam bilye sayısı ne oldu yine? sekiz. Bak sadeleştirme yapma. Bunun da paydası yetmiş iki. Bunun da paydası yetmiş iki. yetmiş iki paydasında on altı buradan var. yirmi beş buradan var. yirmi beş, otuz beş, kırk bir mi yaptı? kırk bir bölü yetmiş iki gibi bir cevap oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Hemen geçtik beşe. Harun, Dursun ve Gürcan'ın bir sınavı kazanma olasılıkları sırasıyla iki, dört ve altı ile orantılıdır diyor. O zaman Harun'un kazanma olasılığı iki K, Dursun'un kazanma olasılığı dört K ve Gürcan'ın kazanma olasılığı altı K. E şimdi biz olasılıkta toplamların kaç olduğunu biliyoruz. bir, altı, on, on iki. Yani on iki K eşitmiş bire. O zaman K dediğimiz ne eşit? bir bölü on iki. O zaman K bir bölü on iki ise bunun kazanma olasılığı iki bölü on iki. Bunun kazanma olasılığı dört bölü on iki. Bunun kazanma olasılığı altı bölü on ikidir. Sınavı en az birinin kazanmış olma olasılığı nedir diye soruyor şimdi. En az birinin kazanması ne demek? Biri kazanabilir, ikisi de kazanabilir, üçü de. Ne yok burada? Üçünün de kazanamadığı yok. Hadi üçünün de kazanamadığını bulalım. Şimdi bunun Sadeleştirelim. bir bölü altıdır kazanması. Bunun kazanması bir bölü üç. Bunun kazanması bir bölü iki. O zaman Harun'un kazanamaması beş bölü altıdır. Çarpı Dursun'un kazanamaması iki bölü üçtür. Çarpı Gürcan'ın kazanamaması bir bölü ikidir. İşte bu kazanamama durumu. Şu ikiler birbirlerini götürdü. beş bölü on sekiz üçünün de kazanamaması. En az biri kazansın diyorsa birden beş bölü on sekizi çıkaracağım. Sorumuzun cevabı on üç bölü on sekiz olmuş olacak. Beşinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Evet, altı. Şimdi hepsi aynı görünümde olan beş anahtardan iki tanesi kapıyı açmaktadır. Buna göre bu anahtarlardan en çok üçüncü denemede kapının açılmış olma olasılığı nedir diyor. Kaç tanesi açıyormuş? İki tanesi kapıyı açıyormuş. Şimdi en çok üçüncü denemede açılmış olma olasılığı nedir? Yani birincide açılabilir, ikincide açılabilir, üçüncüde. Birincide açılma olasılığı nedir? İki tanesi açıyor. Tamam mı? Beş anahtar var. Birincide açılma olasılığı iki bölü beş. Artı. Şimdi birincide açamayacak, ikincide açacak. Şimdi o zaman üç anahtar açamıyor. üç bölü beş. Tamam mı? Birincide açamadı. Çarpı ikincide açması isteniliyor. Şimdi kaç anahtar kaldı geri? dört anahtar kaldı. Oradaki iki tanesi açabiliyor. İkincide açma durumuydu bu. Üçüncüde açması açamayacak, açamayacak, açacak. Tamam mı? O zaman ilki açamadı üç bölü beş. Açamayan iki tane kaldı. Toplam dört tane kaldı. Toplam üç tane kaldı. Açabilen kaç tane var? iki. İşte buradan cevabım gelecek. Şimdi ne yapalım? Şöyle sadeleştirmeler yapalım. Şu üçler götürsün, şunlar götürsün. Şurada bir bölü beş kaldı. Tamam mı? Artı. Şunları sadeleştirdim. bir bölü iki çarptım. üç bölü on yaptı burası. Artı bir de ne var? iki bölü beş var. Payda eşitlerken şurayı bir iki ile genişletelim. Şurayı da iki ile genişletelim. dört. iki de buradan altı. üç de buradan dokuz bölü on gibi bir cevap oldu. altıncı sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi yedi. Şimdi yedinci soruda ne diyor? Şekilde birinci torbadan bir top çekilip rengine bakılmadan ikinci torbaya atılıyor. Daha sonra ikinci torbadan bir top çekilip birinci torbaya atılıyor. Bu işlem sonucunda torbadaki topların sayısının başlangıçtakinin aynı olma olasılığı. Şimdi bak.
Bundan bir top çekip bunu atacağım. Mesela mavi çektim attım. Sonra buradan da çekip atacağım. Aynı olmasını istiyor. Yani buradan mavi çektiysem buradan da mavi çekeceğim. Buradan kırmızı çektiysem buradan da kırmızı. Yani yine kaç durum var? İki durum. Hadi başlayalım. Şimdi mavi mavi durumu. Mavi mavi masmavi. Hadi mavi mavi durumuna başlayalım. İlkinden mavi çekme olasılığımız üç bölü yedi. Maviyi çektim. Bunu attım. Artık bunda mavi üç tane oldu. üç. Toplam bilye sayısı beş, yedi, sekize yükseldi. Burası tamam. Artı ilkinden sarı çekelim. Sarı dört bölü yedi. Sarıyı kaldırdım attım buna. Bunda altı tane sarı oldu. Toplam sekiz. Bak paydalarım eşit. Paydalarım sekiz kere yedi elli altı. dokuz buradan geldim. yirmi dört buradan geldi. Topladım. otuz üç oldu. otuz üç bölü elli altı. yedinci sorumuzun cevabı Adana. Hadi sekiz. Bekir ve Hüseyin'in bir hedefi vurma olasılıkları iki bölü beş ve üç bölü dörttür. Buna göre ikisinin birer atış yaptığında hedefin vurulmuş olma olasılığı. Şimdi bak uzun çözümü şöyle. Hüseyin vurur. Hüseyin vurur. Bekir vuramaz. Bu vurdu, bu vuramadı. Artı sonra Hüseyin vuramaz. Bekir vurur. Artı bir de ikisi de vurur. Tamam mı? Şu vururu şöyle yuvarlak yapıyorum. Vuramazı çarpı yapıyorum. İkisi de vurabilir. Hüseyin, Bekir ikisi de vurabilir. İşte bu durumları bulup toplayabilirsin. Bunun içerisinde ne yok peki? İkisinin de vuramadığı yok. Hadi ikisinin de vuramadığını bulalım. iki bölü beş ile vurabiliyorsa üç bölü beş ile vuramaz. Çarpı üç bölü dört ile vuruyorsa bir bölü dört ile vuramaz. Yani ikisinin de vuramadığı üç bölü yirmi. E tüm durumum bir. üç bölü yirmiyi çıkardım. on yedi bölü yirmi yaptı. on yedi bölü yirmi dediğimiz sorumuzun cevabı. Evet, sekiz Edirne. Evet, geldik şimdi koşullu olasılığa. Arkadaşlar şimdi koşullu olasılık denilen şey şu. Mesela dedim ki düşünün ki sınıfınızı düşünün, tamam mı? Sınıfınızda on kız var, beş tane erkek var, tamam mı? Şimdi dedim ki mesela sınıftan seçtiğim bir kişinin erkek olma olasılığı nedir diye sordum. Bak tek sayıları yazayım şuraya. Sınıfınızda beş tane erkek, on tane kız var. Tamam mı? Dedim ki sınıftan erkek seçme olasılığım ne? beş bölü on beş değil mi? Kız seçme olasılığım on bölü on beş. Şimdi mesela şu erkeklerden de bir tanesi gözlüklü olsun.
Soru şöyle derse sana. Dedi ki sınıftan seçilen bir kişinin erkek öğrenci olduğu bilindiğine göre dedi. Ne demek bu? Ya erkek olduğu biliniyorsa o zaman ben şu kızları hiç ciddiye almayacağım. Yani kümeyi daralttıracak, koşullu olasılık demek daralttırır kümeyi. Tamam mı? O zaman şöyle diyecek, erkek olduğu bilindiğine göre gözlüklü olma olasılığı kaçtır? Erkek gözlüklü bir tane vardı. bir bölü beştir cevap. Tamam mı? Koşullu olasılıkta ana kümeyi daralttırıyordur sana. Şimdi koşullu olasılık arkadaşlar işte A'nın B'ye bağlı koşullu olasılığı denir. P şu A fark B işaretiyle gösterilir. Formülü de şu. A kesişim B, yani ikisinin bize söylenen şartları sağlayan küme. Buradaki B de koşulum. İşte buradaki B şu işte bak. İşte diyor ki erkek oldukları bilindiklerine göre, biraz önceki soruya göre anlatıyorum. Burada da erkek ve gözlüklü. Tamam mı? Erkek olduğu bilindiğine göre gözlüklü olma olasılığı nedir diye soruyorsa sonuçta erkeklerin gözlüklü sayısını alacaksın. Tamam mı? Formülü bu. Yukarıda kısıtlattıran küme, aşağıda kısıtlattıran küme, yukarıda kısıtlattırılan küme ile sorulanın kesişimi. Hadi bakalım şimdi sorularda. Tamam mı? Burada altı tane soru var zaten, başka bir mantığı yok. Şimdi altı erkek ve yedi kız öğrencinin bulunduğu bir sınıftan erkek öğrencilerden üçü, kız öğrencilerden ikisi gözlüklüdür. Buradaki soru da gözlüklü şeyiymiş. Hiç fark etmemiştim. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olduğu bilindiğine göre. O zaman erkeklerle işin yok. Tüm durumun neye düştü artık? yediye düştü. Gözlüksüz olma. Şimdi bak artık gözlüklü erkeklerle de işim yok. İki kız öğrenci gözlüklü mü? Gözlüklü. O zaman kaç kız gözlüksüz? beş. beş bölü yedi sorumuzun cevabı. bir, şey dokuzuncu sorunun cevabı Denizli. Hadi ona bak şimdi. İki basamaklı doğal sayılardan biri rastgele seçildiğinde rakamlarının farklı olduğu biliniyormuş. Bak kısıtlamış. Bütün iki basamaklı sayılarla uğraşma demiş. Rakamları farklı olanlarla uğraş demiş. Şimdi o zaman on tane rakamım var. sıfır başa gelemeyeceği için dokuz sayı yazarım. Şimdi bak sıfır, bir, iki şöyle gidiyor. İşte sayılardan bir tanesini kullandım. sıfır da dahil olduğu için dokuz, dokuz, seksen bir tane rakamları farklı sayım varmış. Çift sayı, yani rakamları farklı çifti arayacağım şimdi. Şimdi rakamları farklı çift diyorsa son basamağın sıfır olduğu durumu ne yapacağım? Ayrıca inceleyeceğim. Son basamak sıfır iken son basamak bir de iki, dört, altı, sekiz iken son basamak sıfır, bir sayı koydum. Şimdi dokuz, on sayının biri gitti, sıfır gitti. Buraya sıfır zaten kullandığım için başa kullanamayacağım. dokuz rakam kaldı. Şimdi iki, dört, altı, sekiz. dört sayıdan birini buraya yazıyorum. Bak sıfır, bir, iki, üç gidiyor. Bir tanesini yazıyorum. Şimdi başa neyi de yazamayacağım? Sıfırı da yazamayacağım. O zaman dokuz tane kalmıştı. Bir tanesini de sildiğim için sekiz tane kaldı. Şimdi bak buradan dokuz, buradan otuz iki, kırk bir yaptı. O zaman sorumun cevabı kırk bir bölü seksen bir. onuncu sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. on bir. Selen ile Ata'nın bir sorunun doğru cevabını bilme olasılıkları üç bölü yedi ve bir bölü altıdır. Tamam. Soruya birer kez cevap verdiklerinde sorunun doğru cevaplandığı bilindiğine göre. Hı, kesin doğru cevaplanmış. Şimdi o zaman soruyu sadece Ata'nın doğru cevaplamış olma olasılığı nedir? Şimdi aşağıya doğru cevapladıklarını, tamam mı? Yani sorunun doğru cevaplandırdığını yapacağım. Şimdi ne demektir bu? O zaman Ata bilmiştir. Tamam mı? Ata, Ata şöyle, şöyle yapalım. Ata doğru cevap verip Selen yanlış vermiş olabilir. Ata, Ata yanlış, Selen doğru cevap vermiş olabilir. Ata ve Selen'in ikisi de doğru cevap vermiş olabilir. Bu uzun değil mi? Bunun yerine tüm durumdan ikisinin de doğru cevaplamadığını çıkaralım. üç bölü yedi idi. dört bölü yedi çarpı bir bölü altı idi. beş bölü altı. İşte şuradaki yaptığım ikisinin de doğru cevaplamadığı durum. Sadeleştirelim mi şunları? Sadeleştirelim. Şuradan iki, şuradan üç kalsın. bir eksi on bölü yirmi bir yaptı. Çıkardığım zaman ikisinin de doğru cevapladığı şey, doğru cevaplandırdığı durum yirmi bir. onu gitti. on bir bölü yirmi bir. Yani bu soruda aşağısı on bir bölü yirmi bir. Bizden istenilen ne peki? Atanın doğru cevaplamış olması. Kimin? Sadece atanın. Yani ata doğru cevaplasın diyor. Ata doğru cevaplasın bir bölü altı. Selen cevaplayamasın o zaman. üç bölü yedi idi. dört bölü yedi olacak. O zaman buradan ne geldi? Sadeleştirelim şurayı yine. Şuradan üç, şuradan iki. iki bölü yirmi bir geldi. Bak yirmi birler götürdü. Sorumuzun cevabı iki bölü on bire eşit oldu. on birinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Hadi bakalım on iki. Ne diyor bakalım? İki torbadan birincisinde dört kırmızı, üç beyaz, ikincisinde beş kırmızı. Bak ilk torbayı çizelim. İlk torbada dört kırmızı, üç beyaz. İkinci torbada beş kırmızı, dört beyaz bilye vardır. Torbalardan birinden alınan bir bilyenin kırmızı renk olduğu bilindiğine göre. Hmm, şimdi kırmızı renk olduğu biliniyormuş. Şimdi bak ne diyor? Torbalardan birinden alınan. Şimdi bak bundan alınma olasılığı bir bölü ikidir. Çarpı kırmızı olduğu biliniyormuş dört bölü yedi.
Bu kırmızıdan alma olasılığı, şey ilk torbadan. bir bölü iki olasılıkla ikinciden de kırmızı almış olunabilir. beş bölü dokuz. Bilindiğine göre ikinci torbadan alınmış olma olasılığı, işte şurası zaten ikinci torbadan alınmış olma olasılığı. bir bölü iki çarpı beş bölü dokuz. Bakın hepsinde bir bölü iki olduğu için bir bölü iki parantezini alınca sadeleşir bunlar. Ama sadeleştirmiyorsan da problem yok. Ben sadeleştirdim. Ne oldu yukarısı? beş bölü dokuz. Şunların paydasını eşitleyelim. Şurayı dokuz ile, şurayı yedi ile çarpalım. Şuradan otuz altı geldi. Şuradan otuz beş geldi. Ne yaptı burası? yetmiş bir bölü kaç yaptı? altmış üç mü yaptı? Tamam, yetmiş bir bölü altmış üç. Şimdi ters çevirip çarpıyorum. beş bölü dokuz çarpı altmış üç bölü yetmiş bir gibi bir şey oluyor. Şunları sadeleştirdim. Burada yedi kaldı. Yukarısı otuz beş oldu. Aşağısı da yetmiş bir oldu. otuz beş bölü yetmiş bir. Tamam mı? Bakın hep kısıtlama yapıyoruz. O kısıtlamayı yaptığında hiçbir problem yok. Hadi devam. En az bir dersten geçenlerin oluşturduğu bir sınıfta öğrencilerin yüzde elli beşi matematikten, yüzde yetmiş beşi fizikten geçmiş. En az bir dersi geçenlerden oluşuyorsa kümelerin dışarısında kalan bir eleman yok demek ki. Şimdi burada ne var? Matematik, burada fizik. Şimdi bak elli beş ile yetmiş beşi topladığım zaman ne yapıyor? seksen, yüz otuz. E yüzde yüzün üstüne çıkmış. Demek ki burası otuz x kadar. Şimdi matematik toplam elli beş x ise otuz x'i burada. Buraya yirmi beş x kaldı. yetmiş beş x'in otuz x'i burada. Buraya ne kaldı? kırk beş x. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin fizikten geçtiği bilindiğine göre bak şurası, şurası biliniyormuş. Yani aşağıya ne yazacaksın? yetmiş beş x yazacaksın. Matematikten de geçmiş, matematikten de geçmiş olan otuz x'tir. X'ler götürdüm. on beş ile sadeleştirdim. iki bölü beş. on üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. on dört. Şimdi konuyu öğren pekiştir testlerimizin son sorusu. Manav Hüseyin içerisinde yirmi dört adet elma bulunan, bu deneysel olasılık sorusu arkadaşlar. Bir tane deneysel olasılık sorusu da koyayım dedim. Şimdi deneysel olasılık normal olasılıktan farklı. Şimdi orada e, olabilme, yani o orana göre olabilme durumlarını hesaplayacağız deneysel olasılıkta. Manav Hüseyin içerisinde yirmi dört adet elma olan paketlerden on altı tane almıştır diyor. Tamam. Ee, dükkana geldiğinde ilk on beş pakette toplam kırk beş tane elmanın çürük olduğunu görmüştür diyor. Buna göre on altıncı pakette çürük elma olma olasılığı, deneysel olasılığı kaçtır diyor.
Şimdi bu sorularda tek yapman gereken şey o oranı bulmak. Yani kaçta kaçı çürük çıkmış onu bir bulalım hadi. Şimdi içerisinde yirmi dört adet olan on altı almış. İlk on beş pakette o zaman bak ilk on beş pakette on beş çarpı yirmi dört tane elma vardır değil mi? O elmalardan kaç tanesi toplam çürük çıkmış? kırk beş. Yani oran olarak elmaların kırk beş bölü bak kırk beş bölü on beş çarpı yirmi dördü çürük çıkmıştır değil mi? Yani tahmin edecek artık, olasılık hesaplamayacak. O zaman bundan sonraki açacağının da açacağı şeyin de bu kadar oranda e, çürük olma ihtimali vardır deneysel olarak. O zaman şimdi bunları sadeleştirelim. Şunu sadeleştirdim. Şurada üç kaldı. üç ile de yirmi dördü sadeleştirdim. bir bölü sekiz. Yani deneysel olasılıkta size verilen verilere göre oranı buluyorsunuz. O oran deneysel olasılığı olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi arkadaşlar olasılığın konuyu öğren ve pekiştir testini bitirdik. Çok güzel sorulardan oluşan üç tane testimiz var. Ama gerçekten çok güzel sorular var. Şimdi e, onları dinle, onları çözmeye çalış önce. Yapamadıklarına bak. Böyle birazcık beynini yakacak sorular var. Hadi kendine de iyi bak, olur mu? Bay bay. Görüşmek üzere.